Evet arkadaşlar, bugün hazır yufkadan katmer yapacağız. İki tane hazır yufkayı serdim. Üçüncüyü sermeden önce şöyle ikincinin üzerine hafifçe şöyle yağ gezdiriyorum. Son yufkamı da seriyorum. Şöyle kaymağımı güzelce seriyorum. Bunu önce sermemin sebebi her tarafa dağılsın. Yufkayı katladığımız zaman güzelce tutsun. Antep fıstığı döküyoruz. 3 yemek tatlı kaşığı kadar toz şeker ekliyoruz. Şöyle katlıyoruz. Şimdi bu taraftan bir de katlıyoruz. Şöyle. Evet. Kısık ateşte tavamızı ısıttık. Şimdi üzerine az biraz tereyağı gezdiriyoruz. Bırakıyoruz. Yavaş yavaş pişiyor. Şimdi diğer tarafını çevirdik. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde pişmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar. Diğer tarafta güzelce pişti. Şimdi alıyoruz. Evet, üzerine biraz Antep fıstığı serpiyoruz. Ve böyle servis ediyoruz. Afiyet olsun.